Tenni, tenni, tennenni, tenena. Olmadı, olmadı çocuklar. Ya kanto mu yapsak? He? Epeydir yapılmamış.
Arkadaşlar bence bir kaset yapalım. Yanında da o kasetin 3 tane nostalji kasetini verelim.
Hadi be salak.
Bana kalırsa en iyisi türkü.
Bence de. Hele bir de R'leri R diye söylersek kaset acayip satar ha.
Manda yuva yapmış, soğutlarla vay vay darara. Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü? Ya türkülerimiz ne kadar güzel, gördünüz mü?
Çocuklar türkü yapmazsanız bu işi unutun.
Bence de Mazhar haklı.
Favori şarkımız da Bekar Gezelim olsun. Herkes tarafından çok seviliyor.
Tamam.
Tamam.
Of of! En sonunda bir stüdyo bulabildim arkadaşlar. Ya ülkemizde herkes kaset mi çıkarıyor ki bütün stüdyolar dolu. Zar zor bir yer bulabildim. Hadi arkadaşlar gidiyoruz, deneme kaydı yapacağız.
Allah! Meşhur oluyoruz be!
Başlıyoruz. Son, 2, 3, 4.
Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşem saraya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim.
İnanamıyorum. Siz nasıl bunlara kaset yapalım diyebilirsiniz? Araba alarmlarının sesi bile bunlarınkinden daha güzeldir.
Haklısınız. Bir hatadır oldu. Düşüncesizlik işte.
Şeker ezelim bu sene.
Hayret bir şey arkadaş. Heriflere bak. Bu berbat sesleriyle bir de kaset yapmaya gelmişler. Bir şey değil, aletleri bozacaklar.
Hadi yürüyün, yürüyün gidiyoruz Allah'ın kargaları. Yürüyün.
Hayrola Önder Bey, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Sizde böyle berbat ses varken zaten hiçbir şey olamaz. Hadi yürüyün gidiyoruz yeteneksiz herifler.
Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim.
Arkadaşlar size bir iyi, sıfır da kötü haberim var.
Hayret bir şey ya kanka. Hala neşelisin ya, bravo sana.
Şimdi lütfen sıkı durun ve yalnızca beni dinleyin. Kasetimiz çıkacak arkadaşlar.
Ne? Kasetimiz mi? Bizim kasetimiz.
Evet.
Hem de bizim.
Mazhar sen iyi misin?
İyiyim.
Seslerimizi unuttun herhalde. Bremen mızıkacılarından bile beteriz biz oğlum.
Allah'ım çocuklar, çocuklar bir stüdyo buldum ve stüdyoda öyle aletler varmış ki Reha Muhtar'ın bile şarkı söylemesine tahammül edilebiliyormuş. Acı da yokmuş eminim. Vay be, vay be.
Ne oluyor burada bakayım?
Mazhar kaset çıkartmak için çok iyi bir stüdyo bulmuş Önder Bey.
Saçmalamayın. Geçen sefer boyunuzun ölçüsünü almadınız mı? Siz kim, kaset kim?
Ama Önder Bey bu sefer durum çok farklı. Mücadeleden yılıp vaz mı geçeceğiz? Sloganımız sonuna kadar savaş, zafere kadar mücadele değil miydi?
Haklısın evlat. Devrimciler pes etmez. Hadi yürüyün gidiyoruz. Karlı kayın ormanında
Gidiyoruz geceleri.
Bir prova alalım arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Son, 2, 3, başla.
Yayı geliyor yayı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşem sana çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari.
Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim.
Ya sesimiz birden nasıl böyle güzelleşti anlayamadım vallahi.
Demek ki isteyince oluyormuş.
Saçmalama salak maçı. Bu işler sadece istemekle olsaydı konservatuvar diye bir şeye gerek olmazdı değil mi? Hı? Ha, arkadaşlar, arkadaşlar bırakın nasıl oldusunu. Sesimiz güzel oldu ya, siz ona bakın.
Mazhar haklı. Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım.
Dostlar, Romalılar, Grup Maçin'in değerli üyeleri. Bu akşam bir televizyon kanalına çıkıyorsunuz.
Hadi ya, ciddi misiniz Önder Bey?
Gayet ciddiyim. Artık şöhret sizi bekliyor. Bugün televizyona, yarın radyoya, öbürsü gün internete çıkacaksınız.
Memlekettekilere haber vereyim de beni televizyondan izlesinler.
Hadi. Haydi güzelim pam pam şeker ezelim pam pam. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim.
Değerli izleyicilerimiz, bu akşam müzik dünyasında bomba gibi düşen bir grubu konuk ediyoruz. İşte Grup Maçin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Grup lideri Mazhar Bey'e dönelim hemen. Efendim, Bekar Gezelim diye bir şarkı yaptınız. Bu şarkıyla mesaj almaya bayılan halkımıza ne tür bir mesaj vermeye çalıştınız?
Biz Grup Maçin olarak Bekar Gezelim derken şarkımızda Bekar Gezelim şarkımız öyle. Evlenip çoluk çocuk sahibi olup böyle sefalet içinde yüzmektense böyle kirli bir dünyaya, çocuk dünyaya getirmektense işte çevre kirleniyor, enflasyonla işte birilerinin bir şeyler söylemesi, tepki göstermesi lazım.
Ne güzel ünlü birinin karısı olacaktım. Alçak adam benimle evlenmedin.
Böyle bir mesaj verelim istedik. Bekar gezelim derken şarkımızda bekar gezelim şarkımız öyle.
Ama söz veriyorum intikamım çok acı olacak. Grup Maçin'in her gün 10 tane kasetini alıp kırıp paramparça edeceğim.
Evlenip çoluk çocuk sahibi olup böyle sefalet içinde yüzmektense.
Allah kısmet ederse yarın değil öbür akşam hayırlı bir iş için size gelmek istiyoruz Berhudar Beyciğim. Ne dersiniz?
Tabii Menkıbe Hanımcığım. Hayırlısıyla bu işi bir an önce yapmakta fayda var. Bir düğün salonu tutarız. Çağırırız Müzeyyen Senar hanımefendiyi de. Misler gibi düğün olur.
Hay yaşayın. Olmazsa yurttan sesler korosunda çağırırız. Öyle değil mi ama?
Bizim Grup Maçin olarak amacımız, yani halka vermek istediğimiz şeyin altında şu yatıyor. Türkülerimizle rock müziğini opera ve arabeski birleştirip senteze bir tasın içinde onları yoğurup en doğru kanaldan halka iletmek istiyoruz.
Aa, yanlış mı görüyorum? Nurtop kızım hemen gözlüğümü getir. Çabuk.
Ayrıca kendi müziğimizi bir gün gelip arabaların geri vites müziğiyle birleştirip başka bir senteze doğru yol almak niyetindeyiz.
Aa, bu bizim Mazhar Bey'e ne kadar çok benziyor. Çabuk kızım, benim yakın gözlüklerimi getir.
Biz Grup Maçin'e çok teşekkür ediyoruz ve hemen onların o meşhur o güzel şarkılarını dinliyoruz hep beraber. İşte Grup Maçin, işte Bekar Gezelim.
Maalesef baba. Değil gözlükle dürbünle bile baksan bu Mazhar Bey.
Aa, anne bu abim. Aa, Müfit. Ah, ajanstakiler. Hepsi şarkı söylüyorlar ha.
Püh, demek oğlunuz da o şaklaban popçulardan oldu ha? Benim artık size verecek kızım mızım yok.
Ama bir dakika Berhudar Beyciğim, yani belki şeydir.
Top 20'ye girmiş kimselerle konuşacak bir şeyim yok kardeşim. Hadi yallah. Nurtop, hanımlara kapıyı göster.
Buyurun efendim, size kapıyı göstereyim.
Iy, kişiliksiz geri zekalı seni. Anne yürü gidelim. Bunlardan kız alacağımıza abim ömür boyu şeker etsin, bekar geçsin. Daha iyi canım.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem O beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.